Türk, Türk kalacak.
Karabağ Türktür, Türk kalacak. Karabağ Türktür, Türk kalacak.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Ermenilerle Azerbaycan ve Türkiye Türklerinin aziz evlatları. Ermenilerle yaşanan bu olaylar Azerbaycan dışında en çok Türkiye basınının ve kamuoyunu ilgilendirmektedir. Bizler biliyoruz ki Türkiye Türkleri tarihsel süreçte olduğu gibi bugün de gelecekte de Azerbaycan Türklerinin yanındadır. On yıllardır Türkiye'deki P K K terörü ile Azerbaycan'da yıllarca hüküm sürmüş komünizm terörü Türklüğü yok etmek istemişse de başaramamıştır. Türkiye halkı da Azerbaycan halkı da büyük bir birlikle ve inançla mücadele etmiş ve hala etmektedir. Bugün herkes farkındadır ki adına Ermenistan denilen ülke siyasi, ekonomik ve askeri açıdan hiçbir şeydir. Gerek Dağlık Karabağ sorununun çözüme kavuşması ve Hocalı soykırımının tanınması, gerekse de sözde Ermeni soykırımı iddialarının koca bir yalan olduğunu dünyaya kabul ettirilmesi için Türkiye ve Azerbaycan bir bütün olmalıdır.